küçük bir değişiklikle, padok kıyısına yapacağınız küçük bir değişiklikle hem kendinizin hem personelinizin işini kolaylaştırmış olursunuz. Biliyorsunuz ki zaten il ya da ilçe tarımlar çiftliklerimize, ahırlarımıza altı ayda bir şap aşısı için geliyorlar. Yılda bir defa tüberküloz, pardon, e, çiçek aşısı için geliyorlar. Efendime söyleyeyim, yılda bir defa da brusella aşısı için geliyorlar. Yani sadece ilçe tarım rutin aşılama programında bizim çiftliğimize, çiftliklerimize, ahırlarımıza yılda dört defa minimum olarak geliyor. Burada gelen personelin, gelen veteriner hekim arkadaşların da işini hafifletmemiz adına ve işi seri bir şekilde yapabilmemiz adına hem de hayvanlarımızı özellikle böyle açık besi mimarilerinde koşturmadan, e, hayvanları strese sokmadan aşı yapabilmemiz için. Şimdi il veya ilçe tarım yılda dört defa ahırımıza uğruyor ama bizim de yaptığımız koruyucu aşıları, özel koruyucu aşıları da rapelleriyle birlikte yaptığımızı düşünürsek altı defada aşağı yukarı biz sadece aşılama için, efendime söyleyeyim üç ayda bir de yapsak dört defada parazit uygulaması için, öyle böyle toplamda hayvanlarımızı neticede aşı programlarımıza ve parazit uygulamalarımıza, vitamin uygulamalarımıza gerekli özeni gösteriyorsak minimum on beş defa hayvanlarımız aşı oluyor ya da vitamin mineral uygulamalarıyla karşı karşıya kalıyor. İşte bu vitamin ve mineral uygulamalarında en çok üşendiğim, üşendiğimiz şey açık besi çiftliklerimizde, açık besi ahırlarımızda salma hayvanlarımızı yakalamak bize zor geldiği için ne yapıyoruz? Aşılarımızı veya vitamin uygulamalarımızı, parazit uygulamalarımızı aksatıyoruz arkadaşlar. Benim sizlere tavsiyem hem ekonomik olması açısından, ekonomikten de ziyade en önemlisi işinizi kolaylaştırması açısından mutlaka çiftliğinizde bir aşı yolunuz olsun arkadaşlar. Şimdi size yaptığımızı kısaca göstermek istiyorum. Bizim buradaki ahırımızın mimari yapısı ve full açık bir sistem burası. Ee, hayvanlarımız üç padok şeklinde sıralanmış durumda. Bu kapıyı açtığımızda arkadaşlar şöyle gösterelim. Daha şurasının kilidi tam olmadığı için şöyle demirci arkadaşımız zincirle bağlamış. Bakın. Şimdi şu kapıyı açtık. Bu kapımızı bununla birleştirdiğimiz anda bununla birleştirdiğimiz anda şöyle yapayım, ben içeri gireyim. Bununla birleştirdiğimiz anda bizim personelimiz buradan hayvanımızı bu şekilde buraya getiriyor. Ve buradan giren hayvanlar eğer tartım da yapacaksak o gün ilk önce kantara uğruyorlar.
Kantara girdikten sonra hayvanımız ölçümü yapılıyor. Kilosu belirleniyor. Şöyle alayım sizi. Kantar bizim için neden önemli arkadaşlar? Şimdi eğer besi işletmesi isek zaten rutin olarak her ay bir tartım yapmamız lazım ki bu çok gerekli bizim için. Hayvanımıza verdiğimiz rasyon bize karşılığını ödüyor mu diye bunu mutlaka bilmemiz için kantar uygulamamız şart. Bunun haricinde de eğer burada aşı yapacaksak hayvanımız buradan geldi, kantara çıktı. Kantarımız bize hayvanımızın örneğin beş yüz kilo olduğunu söyledi. Yaptığımız özellikle parazit ve vitamin uygulamalarında hayvanlarımızın canlı ağırlıklarına göre parazit uygulamalarını, vitamin uygulamalarını yapıyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra hayvanımızı buradan sevk ettik. Hayvanımız artık aşı yolumuza girdi arkadaşlar. Şimdi aşı yolumuza girdi. Hayvanımızın artık burada sağa sola kıpırdama şansı yok. Neden? Şimdi size şuradan ölçüyü göstereyim arkadaşlar. Bakın bizim yaptığımız aşı yolunun içten içe ölçüsü yetmiş santim arkadaşlar. Yapılan aşı yollarında en büyük hatalardan bir tanesi de aşı yolunun gereksiz olarak seksen santim, doksan santim, yüz santim e, yapılması. Bu sefer aşı yoluna sevk edilen hayvan aşı yolunun içerisinde dönmeye çalışırken Allah muhafaza kendisini de yaralayabiliyor arkadaşlar. Şimdi buraya şöyle bir stop koydurdum. Bakın bu stopun uzunluğu, bu da ölçülüdür. Bir buçuk metredir iki stop arası. Bir buçuk metredir. Hayvanlar burada gereksiz şekilde birbirlerine ileri doğru ezmesinler ya da öndeki de geri doğru gelmesin diye e, burada aşı yapan personel aşıyı iğneyi gösterdiği anda strese girip birbirlerini ezmesinler diyor arkadaşlar. Şimdi bu stopu geçtik. Şimdi burada şöyle bir şey yaptık. Bakın arkadaşlar, aşı yolunun ağzına buraya bir tane kafa kilidi koyduk. Bu kafa kilidi gene normal zamanda normal zamanda eğer burada herhangi bir şekilde hayvanımıza mıknatıs yutturacaksak, efendime söyleyeyim kulak küpesi takacaksak, kulak küpesi düşmüş hayvanlarımızı ilçe tarım gelip e, küpeleme yapacaksa ve bizim normalde de içeride herhangi bir şekilde kilitlememiz yoksa, kafa kilidimiz yoksa işte burada bir tane kafa kilidi yaptık arkadaşlar. Aşı yoluna giren hayvanımız geldi. Buradan kafasını soktuktan sonra buraya kilitlendi. Ve burada istediğimiz uygulamayı yaptık. Ondan sonra da hayvanımızı buradan bu şekilde saldık arkadaşlar. Şu kapıyı açtığımızda hayvanımız padoğa sevk edilecek.
Bunu kapattık. Bu şekilde bir icat, bu da bizim icadımız. Bunu siz de yapabilirsiniz. Hem kapı, hem kapı, hem de e, kafa kilidi olarak kullanılabilecek bir kolaylık. Ne kolaylığı? İnsan hayatını kolaylaştırma kolaylığı. Burada biz normalde de en çok hayvanlarımız yeni geldiğinde çiftliğimize gelir gelmez mıknatıs uygulamasını yapıyoruz. Mıknatıs attırıyoruz. Aşılama işimiz aşı yolumuzun içerisinde bittikten sonra bu kapımızı açıp bu kapımızı açıp hayvanı istersek buradan çiftliğin içine şöyle açalım. Çiftliğin içine buradan sevk edebiliyoruz. Tekrardan padoğa gönderebiliyoruz. Ama eğer hayvan yükleyeceksek hayvan yükleyeceksek kapımızı tekrar kapalı duruma getirdik. Hayvanımız oradan geldi. Buraya da yükleme kamyonumuz yanaştı. Burada da bir kapımız var. Kapımızı açtık ve hayvan buradan yükleme rampamıza sevk oldu arkadaşlar. Şimdi bu yükleme rampasının size eski halini de şurada durur şeklinde e, paylaşmıştım sizlerle. Yükleme rampamızı sağlamlaştırdık. Ne yaptık? Bunun e, basar kolonlarına ona on kutu profil koyduk ve alçaktı yükleme rampamızın kanatları. Kamyondan inecek olan hayvanlar yoldan geldikten sonra yüksek stres altında geldikleri için kamyon kapağı açıldığı anda sağa sola oraya buraya atlama riskleri çok yüksek arkadaşlar. Onun için riskimizi minimum, minimum minimuma indirmek için ne yaptık? Bunun yüksekliğini bir hayvan boyu kadar yükselttik. bir yetmişe getirdik arkadaşlar ki hayvan kafasını kaldırıp üstüne koyduğu birçok şeyin üstünden atlar arkadaşlar. Bunu unutmayın. Kafasını, yani çenesini borunun üstüne koyduysa o hayvan oradan atlamaya yeltenir. Bu da bize e, yaralanma olarak geri döner arkadaşlar. Şimdi buraya gelelim. Buraya şöyle bir sistem yaptık. Bu yoktu daha önce yükleme rampamızda. Buraya iki tane kanat koyduk arkadaşlar. Bakın. Bu kanadımızı niye koyduk sizce? Bu kanadımızı gene bizim işimizi kolaylaştırsın ve yaralanmalara engel olsun diye koyduk arkadaşlar. Şöyle ki şimdi kamyon buraya geldi. Kapağımızı buraya açtı. Bu kanatlar olmasa kamyonun Sağında ve solunda minimum minimum bir buçuk metre uzunluğunda boşluklar oluşacak arkadaşlar. Bu sefer de e, eğer bizim de hayvan indirirken bir tane personelimiz varsa bir de kamyoncumuzun olduğunu düşünün. O zaman kam-, bir kişi hayvanı kamyonun içinden salmaya uğraşacak. Ee, bir kişi karşıda duracak belki ama normalde şu kapıları yapmasa idik bu kapakların yanında da ve sağında ve solunda iki kişi durmak zorunda idi. Ama biz ne yaptık? Buralara iki tane basit, çok basit kapı koyduk. Kamyon buraya yanaştıktan sonra şu şekilde açıyoruz kanatlarımızı kamyon yanaşmadan önce. Kamyon geliyor, kapağını buraya indiriyor. Kapağını indirdikten sonra da kamyonun yan ilavelerine bu kapımızı ve bu kapımızı bağlıyoruz. Hayvanlarımız sağa ya da sola atlama refleksinde bulunamasınlar diye. Şimdi arkadaşlar özellikle yükleme rampası bütün çiftliklerde gördüğüm kadarıyla, ziyarete gittiğim çiftliklerde, efendime söyleyeyim normal küçük aile işletmelerinde olmayan bir ihtiyaç. Olmayan. Belki yılda bir defa, belki iki defa kullanılıyor ama özellikle çiftliklerde, yani büyük çaplı yüz başlık, iki yüz başlık çiftliklerde sürekli kullanılan bir ihtiyaç arkadaşlar. Neden? Kesime hayvan gönderebiliriz, yeni hayvan alabiliriz, o yapabiliriz, bu yapabiliriz. Şimdi hayvanlarımızı birçok hay-, kamyonda hayvan taşıma belgesi olmasına rağmen maalesef ve maalesef dizaynları, dizaynları, e, yani şehirler arasında çalışan kamyonlardan bahsediyorum. Arka kapak dizaynları kısa. Yani normal yükler için hazırlanmış kapaklar. Bu sefer ne oluyor? Biz onlara buradan hayvanlarımızı yükledik, koyduk, gönderdik. Ee, sizler yani yatırımcı arkadaşlar, hayvan alan arkadaşlar ama bizden ama bir başkasından hayvan alan arkadaşlar hayvanlarını vardıkları yerde indirirken çok büyük sıkıntılarla karşılaşıyorlar arkadaşlar. Kapak yere ermediği için işte altına saman destekleyelim, kum koyalım, o yapalım, bu yapalım. Ama hayvan da orasını yüksek gördüğü için, dik gördüğü için atlama refleksinde bulunuyor. Özellikle damızlık hayvanlarda kendi cüssesi de hayvanın ağır olduğu için refleks olarak da atlamaya aşağı çalıştığı için dizleme dediğimiz dizlerinin üstüne düşme riskiyle karşı karşıya kalıyor. Ee, on beş yıllık E, mesleki hayatımda, hayvancılık hayatımda en azından beş tane müşterimin hayvan kaybettiğine şahit olmuşumdur arkadaşlar. Yani hayvan buradan sapasağlam kamyona bindirilmiş, başına hiçbir şey gelmemiş. Biz burada tırnağı bile çizilmesin diye bakın ne kadar teferruatla uğraşıyoruz. Hayvanlar hiçbir şekilde yaralanmasın, uğraşmasın diye ne kadar teferruatla uğraşıyoruz, titiz davranıyoruz. Kamyona hayvanları sağ salim yüklüyoruz. Efendime söyleyeyim, farz edelim ki buradan hayvan Çanakkale'den, Balıkesir'den Adana'ya gidecek. Hayvan Adana'ya kadar yolda başına hiçbir şey gelmeden sapasağlam varıyor ama arkadaşımızın çiftliğinde, ahırında basit bir indirme rampası olmadığı için hayvan bu sefer ne oluyor? Zayi oluyor. İşte ne oldu? Sonra telefon ediyor. Abi benim hayvanın bir tanesinin kamyondan atlamaya kalktı. Ön bacağı kırıldı. Ön bacağı kırıldığı için de hayvanı mezbahaya götürmek zorunda kaldık. E işte masraf diye gördüğümüz belki çıkma malzemelerle iki bin liraya, bin liraya, bin beş yüz liraya her neyse yapabileceğimiz basit bir yükleme rampası yüzünden biz on beş bin lira para verdiğimiz damızlık hayvanımızı kaybetmiş olduk arkadaşlar. Ve Allah muhafaza işte altı aylık, yedi aylık, sekiz aylık gebe hayvanımızı da kendi, çok affedersiniz, aptallığımız yüzünden, şapşallığımız yüzünden, kendi işgüzarlığımız yüzünden kendi elimizle öldürmüş olduk arkadaşlar. O yüzden sizlerden istirham ediyorum. Hayvan sirkülasyonunuz varsa da yoksa da çok basit bir yükleme rampası ahırınıza yapın. Tabii ki bunu belki hani abi benim zaten iki tane üç tane hayvanım var diyen arkadaşlar e, serzenişte bulunabilirler. Onlar koymayabilirler. Sıkıntı yok. Ama hiç olmazsa, hiç olmazsa bir köyde bir tane olması lazım. Bir köyde, bir kooperatifte vesairede bir yerde yükleme rampası olması lazım arkadaşlar. Bakın e, Manyas'ta iki yıl boyunca sizlere gebedüve olarak e, hizmet ettik. Koskoca Manyas'ta arkadaşlar emin olun hayvan yükleme rampası sadece bizim çiftliğimizde vardı. Ve hayvan yükleme rampasından ziyade ben oraya bir traktör getireceğim zaman ya da efendime söyleyeyim bir kepçe getireceğim zaman koskoca Manyas'ta ve belde olan küçük köyleri de dahil buna. Şimdi oradaki arkadaşlar kızacaklar ama aslında bu serzenişimi onların çektiği zahmet üzerine söylüyorum. Kamyondan bir tane traktör indireceğiz, rampa yok.
Hadi kurtarıcı çağırıyoruz. Kurtarıcı geliyor, traktörü alıyor, asıyor yere, kaldırıyor. O da bir para, o da bir maliyet. Ve o yüzden ben ekstradan orada bulunduğumuz çiftle traktör indirmek, iş makinesi bindirmek için rampa yaptırmak zorunda kaldım. Belki yılda üç defa işte servise göndereceğim traktörü. Traktörü servise göndermek için yükleme rampası yapmak zorunda kaldım. Yani konuyu uzatmayalım arkadaşlar. Şöyle kısaca bir tekrardan e, bir bakalım. Böyle bir yükleme rampası yaparsanız, böyle bir aşı yolu yaparsanız, çiftliğinize bir tane kantar koyarsanız sizler için çok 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 rahatlık olacaktır. Hayatınızı kolaylaştırmış olacaksınız arkadaşlar. Selametle kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.